Sanırım bağlandık. Yeni gelen canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, anlık ve canlı enerjilerle sizlerle birlikteyiz. Evet, yavaş yavaş sizler katılırken ben de kısa kısa hatırlatmalarımı yaparak yavaştan açılımıma birlikte başlayalım istedim. Evet, her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyan alırken uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edebileceksiniz. Tabii ki niyetlerimiz kanalıma abone olan, videomuzu beğenen ve yorumlara aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif eden bütün gönül dostlarım için gelecek. Uzun zamandır bir canlı yayın yapmıyorduk. Beraber canlı canlı güncel enerjilerle buluşalım istedim. <laughs> Hepiniz yorumlarda sabitli bulan WhatsApp numaramız üzerinden özel açılımlarımız için asistanıma yazarak bilgi alabilirsiniz. Tarot, katina, evok aşk açılımı, enerji çalışmaları, üçüncü kişi enerjilerini kesme, kendi enerjinizi kesme, keza ilişkideki enerjiyi yükseltme, varsa ilişkinize ya da adınıza yapılmış bir işlem, bu işlemi bozdurma, nazar, yıldız yükseltme gibi birçok çalışmalarımız mevcuttur. Hepsini asistanıma yazarak bilgi alabilirsiniz. Evet, sizlere bilgiler düşüyorken ben de yavaş yavaş konuşmalarımı yapayım. Herkese hayırlı cumalar. Rabbim gönlünüzden geçen her şeyi nasip etsin. Tam cuma saatine denk geldik. Birazdan ezan okunacak ama açılımımıza biz girelim. Kaldığımız yerde zaten birazcık ara verip sizlerle bekleriz. Evet, harf kesen burada. Her şeyden önce biliyorsunuz aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmayla başlıyoruz. Harflerimin hepsi totem olacağı için sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymuyorsa da eğer niyete dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım bugünün harfleri ne yönde? İlk harfim, hatta gösterelim değil mi? Şöyle yapalım. İlk harfimiz O ya da Ö harfi. İkinci harfim Trabzon'un T'si. Üçüncü harfimiz Fransa'nın F'si. Dördüncü harfim Bursa'nın B'si.
Beşinci harfi bir tane daha Fransa'nın F'si. Altıncı harfi Kastamonu'nun K'si ve son harfimizi alalım. Aynı çıkarsa bir tane daha çekeriz. Ve son harfimiz Diyarbakır'ın D'siydi. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul ediniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Evet, haydi bakalım. Şöyle sizlerle bir aşk mesajıyla başlayalım. Bakalım bugünün aşk mesajı beni dinleyen gönül dostuma ne gelecek? Kolektif için bir tane alıyorum. Evet, şöyle der: eski sevgilin arayabilir. Ve diyor ki geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla. Ve cümlemiz, olumlamamız. Geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum oldu. Peki bir soru tutalım bakalım. İçimizden bir soru tutalım. 3 cevap alacağım. 3 cevap alacağım sizler için. Hangi cevap size uyuyorsa onunla devam edeceğiz derken zaten ezanımız okundu. Hem ezan bitene kadar sorularınızı tutun aklınızdan bakalım. Hem de ezan bittikten sonra açılımımıza kaldığımız yerden devam edelim. Herkese tekrardan yeni gelen arkadaşlarım hayırlı cumalar. Rabbim hepimizin dualarını inşallah kabul eylesin. Sizler içinizden bir soru tutun. Sorunuza 3 tane cevap ezandan sonra alacağız. Bu arada beğenilerinizi de görmek istiyorum canlar. <coughs> Yeni gelen canlarım hoş geldiniz. Ezanın bitmesini bekliyoruz. Açılımımıza geçeceğiz. Evet canlarım. Hepimizin duaları inşallah tekrar edelim, kabul olsun. Herkese tekrardan hayırlı cumalar. Böyle ezan saatine denk geldik. İnanın aklımda hiç yoktu. Bileydim biraz daha geç açardık ama böyle olması gerekiyormuş. Her şeyde bir hayır vardır. Beraber niyetlerimizi, dualarımızı etmiş olduk. Evet, aklımızdan bir soru tutalım dedik. Sorumuza 3 tane cevap seçeceğiz. Yine her zaman olacağı gibi 3 cevaptan hangisini kendinize en yakın hissederseniz onu aldım, kabul ettim diye sabitleyebilirsiniz. Evet, ben ilk cevabımı sizler için açıyorum. Kalbinin sesini dinle, o doğruyu biliyor dedi. İkinci cevabım, senin olayın bu, senin kaderin buydu. Ve üçüncü cevabım, eğer bir gün bazı hataları affedecek olursan, gecenin bir yarısı balkonda neden oturduğunu unutma dedi.
Evet, cevaplarımız da bu yöndeydi. Uyuyorsa size alıp kabul edebilirsiniz. Şöyle aklınızdaki kişiden peki birkaç cümle daha almak istiyorum. Karşınızda olsa ya da şu anda sizi arasa size neler söylemek istermiş? Çoğu zaman telefonumu sessize alıp kafa dinliyorum. Sıkıntıya gelemeyen bir yapım var. Beni tanı. Kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum. Seni çok özlüyorum. Karşıdaki insandan samimiyet bekleyen biriyim. Yapmacık tavırlardan hoşlanmıyorum ve bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi dedi. Bunlar da sizlere söylemek istediği mesajlardı. Evet. Peki bakalım. Burası sizin enerjiniz, şu anki enerjiniz. Burası aklınızdaki kişinin. Bu da ortak enerjiniz olsun bakalım. Neler geliyor? Evet, ben sizin şu anki enerjinizle başlamak istiyorum. Şimdi kalp çakra. Birçok gönül dostumun kalp çakrası ile ilgili anlık ve güncel enerjilerde bir takım sıkıntılar var. Bu nedir? Sevgisini gösterememe ya da tam tersi sevgisini çok fazla dışarı vurma. Güvenememe, hissiyatlarını dışarı çıkartamama veya kalp adı altında sağlık problemleri yaşayan gönül dostlarımız da olabilir. Güncel enerjilerde şu aralar kalple ilgili özellikle problemler varsa bunları ihmal etmeyeceğiniz bir enerjidesiniz, bilginiz olsun. Bununla birlikte özellikle bugün bakın 15 rakamıyla geldi. Bugün takdir alanında birçok kapınızın açılması muhtemel. Yaptığınız her iş takdir görecek olabilir. Uzun zamandır emek verdiğiniz işler varsa veya hani gerçekten bugün enerjinizde bir ilgi odağı olmak, bir takdir görmek, yaptığınız işler, düşünceler, atacağınız adımlar, vereceğiniz kararlar artık ne olursa olsun her alanda evet artık gerçekten takdir görebiliyorum diyeceğiniz çok güzel bir enerji içerisindesiniz. Peki karşı tarafın enerjilerinde neler var dediğimizde karşı tarafta keza yine sabır ve zafer enerjisinde. Karşı tarafta uzun zamandır sabır beklediği, sabırla bir şeyleri çözmek istediği, yoluna koymak istediği durumları ve niyetleri var. Yani sabretmiş olması için, başarıya gidebilmek için, kararlar alabilmek için ve artık ay sonuna doğru kişinin sabır gösterdiği her şey fevkalade denilebilecek bir şekilde zafer odaklı olabilecek ve bu zafer Oh be diyeceği. Aslında her iki tarafta da bakın sizde takdir enerjisi, evet anlık takdir bir enerjiniz. Karşı tarafında uzun zamandır çaba ve emek verdiği konularda zafer toplayabileceği bir enerji gün yüzüne çıkıyor olarak gözüküyor. Peki ortak enerjinizde şu aralar ne var? Güneş ve Boğaz çakrası bu sefer de. Şimdi her iki tarafta demek ki konuşmuyor, konuşamıyor. Her iki tarafta içinden geçenleri dile getiremiyor. Deriz ya, laflar, sözler ağzıma kadar geldi de bir türlü çıkaramıyorum. Çünkü boğaz çakranız güçsüz. İşte bu çakraları boşa demiyoruz enerji çalışmaları var diye. Bu çakraları şifalandırmak gerekiyor. Her iki tarafında söylemek istediklerini söyleyememe, içinde tutma veya söyleyip de dile getirip de yanlış anlaşılmalara müsait olduğu bir döngüdesiniz. Ortak enerjinizde kesinlikle her iki tarafta bu var. Boğaz çakrası sıkıntı ve boğaz çakrasının bir an önce güçlenmesi gerekiyor. Güçlendiği takdirde zaten güneşli günleriniz çok fazla hakim. Özellikle birli vadeler sizin güneş alanında, sıcaklık alanında veya enerjisel olarak o sıcaklığı, o uyumu yakalayacağınız bir döngü içerisine girebileceğinizi ortak enerjilerde veriyor diyebilirim. Evet, enerji olarak durumlar bunlardı. Peki, ben aklınızdaki kişiye sormak istiyorum. Bu arada beğenileriniz de benim için çok değerli ve çok kıymetli. Lütfen yayınımızı beğenmeyi unutmayalım. Ben bakmak istiyorum aklınızdaki kişinin şu anda gizlediği durumlar ne? Sizden şu anda neler gizliyor? Bakın yine aynı şey aslında ortak enerjilerde de vardı. Haberleşme, iletişim. Ama bunu dile getirememek var kişide. Bunu yansıtamamak var. Ama bakalım, gerçi ortak enerjinizde yani her iki tarafta da bu enerji yansıyor. Bir bakalım kişinin gizlediği ve sakladığı durumlar ne yönde? Bir bakmış olalım. Canlarım, niyetlere dahil olmak için beğeni yapmayı unutmayalım. Bakın beğeni, takip, yorum kanalımızın alma verme dengesini, aramızdaki enerjiyi koruyor. Bunları yapmayı unutmayalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim canlar, gizlediği durumlar aklınızdaki kişinin. Şöyle bir tık daha yukarı alırsam sanırım en alttaki kartlarım da sizlere rahatça gözükecektir. Evet, şimdi canlar, gizlenilen durumlar neler dediğimizde ilk önce şu var. Kişi iletişimle açtık aslında konuyu. İletişim, haberleşme, haber gönderme, haber alma. Buna dair çok fazla niyet ve arzu içerisine girmiş gibi. Yani konuşalım ve bu konuşma bizim için ardı arkası kesilmeyen, yani bize devamlılık getirecek, bizi ileriye götürecek, bize iyi gelecek, başarıya götürecek konuşmalar ve adımlar olsun. Buna dair bütün alışkanlıklarımdan ve bütün bağlantı içerisinde olduğum durumlardan vazgeçiyorum. Bakın, vazgeçiyorum dediği bir süreci var. Yani kesin ve kati hükümler, kati kararlar, ne istediğini bilir, kökünden anlık çözüm değil de daha çok kökünden çözümlere odaklı olduğu bir enerjiye giriyor. Yani gizliyorum ama eski huylarım yok. Gizliyorum ama alışkanlıklarım yok. Gizliyorum ama kendimle ilgili ve en çok da senin yüzünü güldürecek, sende mutluluk hissi uyandıracak kesin ve radikal kararlar alıyorum dediği ve gizlediği durumların bunlar olduğunu söylüyor. Birçoğunuzda kesin ve radikal kararlar, iletişim başlangıçları, birçoğunuzda da bu radikal kararlar yolculuk. Yani aranızda şehir, ülke, mekan uzaklığı varsa bu yolculuğu kapatmakla ilgili, yani olduğunuz yere taşınma, olduğunuz yerde yaşamaya başlama gibi durumlar kişinin gündeminde hakim. Gizlediği durumlar bunlar. İkinci durum, adalet ve adalet konusunda yapılan yanlışlar. Buna dair içinde öyle kıyametler var ki aklınızdaki kişinin, öyle netleşemediği durumlar, öyle kıyametler. Adaletsizlik yaptığı ya da ona adaletsizlik yapıldığını düşündüğü çok fazla içini kemiren durumlar ve içini nasıl diyeyim huzursuz eden kıyametler var. Şimdi kişi kesinlikle bir adalet arayışı içerisinde. Ve bunu bakın, her şeyi bir kenara bırakın, bu adalet konusunda bir şeyleri kafaya koymuş. Yani bu konuda verdiği kesin ve kati hükümleri var.
Bir karar vermesi gerekiyor, bir yola girmesi gerekiyor. Gittiği yolu artık sağa sola yalpalanarak değil de düz bir yolda ilerlemesi, düz ve radikal kararlar alması gerektiğini çok iyi idrak etmiş. Ve şu anda geziyorum ama akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalamaya çalışıyorum diyor. Bunun için ılımlı yaklaşımlar önce kendimle iyi geçinmeye çalışıyorum. Önce kendimle bir şeyleri neticelendirmeye çalışıyorum. Çünkü içimde tarif edemediğim kavgalar, tarif edemediğim kıyametler, fırtınalar ve kaoslar var. Bunlar da oldukça beni zorluyor dediği bir döngü içerisinde ilerliyor diyebiliriz. Ve bununla alakalı da kişide ciddi problem ve sıkıntılar da açığa çıkmış. Yükler var, anlatamadığı, dile getiremediği sorumluluklar, sırtına binmiş yükler, bu yüklerin altında çoğu zaman ezildiği süreçler. Bu da bir şeyleri askıya almasına, adım atmamasına, eylemselliğe geçmemesine ya da geçememesine, her şeyi geri plana bırakmasına vesile olmuş. Yani evet, sırtımda bir takım yükler ve problemler var. Ben bunları aşamıyorum. Aşamadığım gibi de bir şeyleri uzaktan askıya aldım. Yansıtmak istemiyorum, dile getirmek istemiyorum veya işte kendi dertlerimle seni, ilişkimi boğmak istemiyorum. Ama bunlar da beni öyle bir raddeye getirdi ki bu durumlar, bu yaşanan süreçler, bu sıkıntılar beni belli bir noktada o raddeye getirdi ki ben de çoğu zaman kendimi kapatmama, hislerimi kapatmama, kendimle ilgili bazı durumları anlatamamama, bazen maddi manevi yönden kendimi kilitlememe vesile oldu. Aslında bu benim isteyerek veya bilerek yapmak istediğim durumlar değildi. İçe dönüşe bir anda girdim. Bu da benim gerçekten bana taşıyabileceğimden, yapabileceğimden fazla yük ve sorumlulukların bindirilmesiyle alakalı bir durumdu diyor. Bakın gizlediği durumlarda bu var. Yani belki sır gibi, belki bir şeyleri açığa rahatça vuramamamdan kaynaklı güvensizlikler, problemler ya da sürekli senden bir şeyler gizlediğim ve sakladığım izlenimi karşı tarafa yansıttım. Ama bu benim bile isteye yaptığım bir durumdan ziyade o anki içimde bulunduğum psikolojim benim bir şeyleri askıya almama, benim kendimi kapatmama ve ciddi bir içe dönüş yaşamama vesile oluyor dediği, oldu dediği ya da bir süreci var ve bu durumda da bir şeyleri gizlediğini itiraf ediyor, sakladığı durumlar arasında yer alıyor diyebilirim. Şimdi bir diğer durum, kendini yargılıyor. Özellikle Niye ortak bir paydada buluşamadığınızı, niye yan yanayken, birlikteyken, her şey güzel ve fevkalade ilerliyorken ortak paydanızın olduğunu ama iş, tartışma, iş, yargı moduna geldim mi tamamen birbirinizden koptuğunu savunuyor. Bir şeylerin sorumluluğunu ele alamayan taraf oldum. Kendimi hep bir şeylerden geri plana aldım. Hep bir şeylerden geri çektim. Sorumluluk bilmedim, görev bilmedim, vazife bilmedim. Her şeyi de geçtim. Ya problemim mi var? Sorun mu var? Konuş, çöz, al karşına derdini anlat. Karşındaki insan seni belki anlayacak. O da senin yanında durmaya çalışacak. Bunları kendime söylemedim diyor. Bakın, itirafları arasında bu var. Bunları dile getiremedim. Bunları yapsaydım belki her şey bu kadar zorlaşmaz. Belki her şey bu kadar yanlış anlaşılmaya, mesafelere, soğukluğa vesile olmaz ve daha güzel bir şekilde biçimlenip şekil alabilirdi. Ortak bir paydada buluşabilirdik diyor. Ve bu durumu gizlediğini söylüyor. Gizlediği diğer durumlar arasında da belki ortak karar alamayışı veya bir noktada bu söylediklerini eylemselliğe ve niyete dökemeyişinin ailevi mevzular olduğunu, aile bireylerinin gündemde çokça olduğu gündemler olabilir. Ailesinin onay vermediği ya da ailesinin arkasında durmadığı, bu yüzden dedi ki sorumlulukları var. Tam tersi ailesine örnek veriyorum. Aklınızdaki kişi bakma zorunluluğu vardı. Maddi manevi bütün gelirini ona veriyordu, onlara veriyordu. Bir noktada ailesini arkada göremedi. Kendi aile kurmak istiyorum dediğinde veya kendisi sizinle bir yola çıkmak istiyorum dediğinde bu yolu temin edemedi. Arkasına dönüp baktığında yanında durabilen hiç kimseyi göremedi. Yani aslında bunlarla ilgili her şeyi bir yargıladı, her şeyde eksik kaldı. Kime iyiliği belki dokunduysa karşılığında yani maddi olarak belki de hiçbir şey talep etmeyerek, manevi olarak yanında görmek istediği insanları bile yanında bulamadığını ve göremediğini, bu durumunda onu gerçekten çok fazla üzdüğünü ve yıprattığını ama bu konuda da bir itirafçı olup da sizi karşısına alarak bir şeyleri dile getirmediğini, ya bunu nasıl diyelim, ya ailesini kötü bilin istemedi, ya ailesinin arkasında olmadığını, kendisinin yalnız bir birey olduğunu bilin istemedi. Bu konularla ilgili de bakın itirafçı yanının çok olduğu ve bir şeyleri kendi içine atarak aslında diyorum ya uzaklaşmanın çözüm olduğunu, uzaklaşarak bir şeyleri halledebileceğini düşünürken şu anda geldiği itirafçı noktasında keşke konuşsaydık. Konuştuğumuzda çünkü beni anlardın.
Ben biliyorum ki ön yargılı bir insan değilsin. İdareci bir insansın. Belki beni birçok alanda da idare ettin. Ama konu belki ailem, belki maddiyatım, belki geleceğimize dair umutlar ve süreçler olunca bunları yerine getiremedin dediği bir gündemi söz konusu. Bunları dile getiremedim dediği bir gündemi söz konusu diyebilirim. Ve itirafçı yanında şu var. Bunları kafaya taktım, taktım, taktım. Bu beni bir ileriye götürmedi. Bir adım ileri taşımadı. Ve bu durum ben de bir sıkıntılı sürece, bir sıkıntılı döngüye, artık psikolojik olarak belki benim de yorulmama, yıpranmama ve çaresiz kalışıma kadar beni götürdü ve itti dedim. İttiği durumların olduğunu ortaya koyuyor. Bu yüzden birazcık daha bir şeyleri yoluna koyabilmem, bir şeyleri ileriye doğru adım atabilmem, bir şeylerle ilgili keskin ve radikal kararlar alabilmem benim için bir niyet ve ben bu niyeti şanslı zamanlamaya bağlıyorum. Benim için umut vaat eden bir durum var ama ben bir an önce bu kafama taktığım, kendime dert ettiğim her durumu hayatımdan sıyırarak yeni başlangıçlarımı, yeni yönde adımlarımı, niyetlerimi bu şekilde ilerleterek yapabilmeliyim. Hoş, sende her şey zaten yolunda. Ben senin hayatına kaldığın yerden devam ettiğini, hayatında her türlü güzelliğe ve olumlu süreçlere açık olabildiğini ve yapmak istedikten sonra, çözmek istedikten sonra birçok konuda niyetler ve adımlar atabileceğini ve hani bir şeyleri kendine dert etmekten ziyade hayatına kaldığın yere odaklanabildiğini düşünüyorum diyor. Evet, aklınızdaki kişinin an itibariyle itirafçı olduğu konular bunlardı. Evet, açılımımız bu kadar canlar. İletişim konuları bir sonraki açılımlarda onlara da değiniriz. Kendinizi hikayeleriniz için de zaten özel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi sizlerle günün olumlama cümlesi 3 tane seçeceğim. Üçünü de tutabilirsiniz ya da içinizden bir sayı tutarak bunlarla ilgili bir tanesini seçebilirsiniz. İlk olumlama cümlem kendimi olduğum gibi kabul ediyorum oldu. İkinci cümlem kendimi sevmeyi ve mutlu olmayı tercih ediyorum oldu. Ve son cümlemiz güzelim. Ben güzelim, değerliyim ve kıymetliyim oldu. Evet, bugünkü konumumuz itiraflardı. Aklınızdaki kişinin anlık ve güncel enerjilerde itirafları bu yöndeydi. Sizler de niyetlerinize dahil olmak için aldım kabul ettim demeyi, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki açılımımız gün sonunda Allah nasip ederse tekrar sizlerle birlikte olacağız. Beğeniler, yorumlar, takipler sizin için de bizim için de çok değerli ve çok kıymetli. Bunlarla niyete dahil oluyorsunuz. Bizler de zaten emeğimize saygı gördüğümüzü Bunlar sayesinde görebiliyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız. Geceki yayınımız büyük ihtimal 21-21.30 gibi sizlerle birlikte olacağız. Hepinizi takibe, hepinizi beğeniye, hepinizi takip ettikten sonra da yanında bulunan zil bildirimlerinden mutlaka tümüne işaretleyin ki bizim bildirimlerimizden haberdar olabilin. İnşallah canlı yayın yine akşam olur. Aynı güncel enerjilerle sizlerle buluşuruz. Her akşam yer verdiğimiz gibi aklınızdaki kişinin anlık ve güncel enerjilerinde bu geceki deriz. Düşünceler ve duygular ne yönde? Bu niyetle bir açılım yapmış oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Benimle beraber olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı cumalar. Rabbim dualarınızı da kabul eylesin. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.